Bırakabilirsiniz. Yukarıda yaşlı insanlar var. Hayır, müzakeremizi yapacağız ama şimdi yukarıda sıkışıyor. Alan açabilirsiniz. Alan açabilirsiniz.
Memur Bey, bakın kimse her tarafta sıkıştıramaz. Şu an Bizim il binamız.
İnsanlar var orada, yaşlı insanlar var. Pasaj burası. Burada başka yerler de var. Tamam, bir alan açabilirsiniz. Alan açabilirsiniz. Ama bakın, yaşlı insanlar var. Önünü tıkamaktır. Bu zamana kadarki uygulamayı siz imha ediyorsunuz. Bakın, sizden öncekiler de kolluk amiriydi. Burada aranızda da kolluk amirleri var. Yaptığınız şey bir kere onların yaptırımlarını çiğnemektir. Kendi amirinizin aldığı kararı tanımıyorsunuz. Kendi devletinizin uygulamalarını çiğniyorsunuz. Bakın, siz yaptığınız işlem hukuksuz.
Beyefendi, şu anda valinin kararını uyguluyoruz. Arkadaşlar da görevini yapıyorlar.
Sizin Valilik kararı bu değil.
Şu anda görevimiz, Görevimiz bu.
Valilik kararı bu değil. Valilik kararı hukuki değil.
Siz de şu anda yaptığınız gayet iyi biliyorsunuz.
Sizin göreviniz Sizin göreviniz hukuk sınırları içerisinde kitlenin güvenliğini almak.
Kanunları biliyorsunuz. Bu şekilde, bu şekilde daha fazla daha fazla yani.
Arkadaşlar, bu hukuksuz Uygulamayı protesto ediyoruz. Bütün arkadaşlarımızı 5 dakikalık oturma eylemine davet ediyoruz.
Türkiye çapında şu anda bir
Müsaade edin, müsaade edin.
Biraz geri çek.
Ahlakla yaptığınız doğru değil. Bakın, insanlar sivil eylemlerini gerçekleştiriyor. Bakın, geri çekilin diyoruz. Bakın, geri çekilin ya.
Nereye açılıyor?
Bakın, yaptığınız şey gerçekten hukuki değil, ahlaki de değil. Biraz geri çekilin ya. Biraz geri çekilin ya. Biraz geri çekilin ya.